Herkese merhaba arkadaşlar. Forever Factory'nin yirmi birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Geçen bölümde burada arkamda görmüş olduğunuz Botania'nın portalını yapmıştık. Bunlarla beraber artık şöyle bakarsak şuradaki Pixie Dust'ı üretebiliyorduk. Bunun için yapmıştık buradaki portalı. Ayrıca şöyle bu taraflarda da ufak tefek otomasyonlar yaptık. Mesela buradaki Runic Altar'ı otomatikleştirdik. Önümüzdeki bölümlerde tabii ki de daha fazla şeye ihtiyacımız olduğu zaman, mesela burada bir şey üretmeye ihtiyacımız olursa bunu da otomatikleştireceğiz. Ben böyle bir şeyleri yavaş yavaş otomatikleştirerek gitmek istiyorum buradaki tüm makinelerde. Ve ayrıca şöyle enerji üretim yöntemi olarak buradaki Endoflame'leri kullanıyorduk. Bunları değiştirmek için zaten buradaki şeylere girmiştik. Neyle değiştireceğiz? Onda Wither otomasyonu yapabilirsek şuradaki gülle değiştireceğiz. Yani bununla değiştireceğiz. Bunun sebebi de buradaki şey Nether Star kullanarak çok fazla enerji üretebilmesi. Şimdi en son biz sanırsam nerede kalmıştık bir bakalım. Geçen bölümde şöyle alt taraftan ilerlemiştik buradaki endgame kısmından. Bunları yapmıştık. Buradaki kısmı tamamlamıştık. Daha sonra şuralardan ilerleyecektik sanırsam. Burada Nether Star yapmaya çalışıyorduk. Wither Builder, Wither Builder için Wither Skeleton Skull. Bunun için şöyle bakarsak buradaki Dark Essence ve Light Essence'ı falan yapıyoruz. Öncelikle bence Light Essence'dan başlayalım. Mesela bundan başlasak güzel olur. Şimdi burada şöyle bir şey görüyoruz. Buradaki Light Essence Dark Essence istiyor. Aynı şekilde Dark Essence yaparsak da bu da Light Essence istiyor. Yani burada bir ilk önce şunların küçüğünü yapmamız gerekiyor ki daha sonra onları çoğaltabilelim. Bunlar için ne gerekiyor? Birincisi Shadow Essence, ikincisi Pixie Dust. Shadow Essence nasıl yapılıyor? Buradaki Source'la yapılıyor. Bu source zaten muhtemelen direkt olarak bizim ürettiğimiz source'un bucket hali. Bir gelelim şuradan bir kova alalım ya da iki kovalık yapalım mesela. Şu tarafa geliyorum. İçerisinde hiç source kaldı mı bilmiyorum ama mesela nasıl yapsak? Buradaki arkadaşı kıracağım. Şuraya yakın bir yere koyacağım ki diğerleri bunun içerisinden source çekmesin. Şöyle yapayım, buraya koyayım. Bunları bir sıfırlayalım biraz daha üretsinler diye. Şöyle geldim, içerisinden bir miktar eşyayı çekiyorum. Bu eşyaları da sildirebiliriz. Gördüğünüz gibi source'lar buraya birikmeye başladı. Burada daha fazla source üretilecektir. Tabii ki de bir mob farmı falan yapsak bu şekilde değil de Driftwood Block'la falan mob farmı yapsak çok daha fazla buradan essence üretebiliriz ama daha doğrusu source üretebiliriz ama o kadar source'a ihtiyacımız var mı açıkçası bilmiyorum. Zaten şöyle bakarsak yüzde onu demek bir kova demek, yani burası toplamda on kovalık alıyor demek. Aslında iyi de üretiyoruz, yani çok da kötü üretmiyoruz. Şöyle ikinci kovalık da geldi, burayı da alıyorum. Şimdi artık bunlarla beraber istediğimiz craftları yapabiliriz sanırsam. Şöyle bir uyuyalım, gündüz olsun. Şimdi buraya geliyorum. Ne lazımdı bize? İlk önce buradaki arkadaşı yaptık. Onunla beraber şöyle mixer'da bu üçünü geçirdiğimiz zaman ve super heated olması gerekiyormuş. Bu üçünü geçirdiğimiz zaman bize Shadow Essence veriyormuş. Bunların otomasyonunu yapmalı mıyız diye düşünüyorum, ne kadar ihtiyacımız olur diye. Şöyle kullanımlarına bakacağım. Şimdi diyelim ki bundan bir kere yaptık. Bunu çoğaltabiliyoruz sanırsam. Yok, çoğaltamıyoruz, pardon. Benim hatam, çoğaltamıyoruz. Hmm, o zaman bundan durmadan elde etmemiz lazım.
Yani bizim durmadan Shadow Essence elde etmemiz lazım. Onun için de bunu da otomasyonunu yapmamız lazım. Buradaki şeyi aslında biz bir drawer'a falan aktarabiliyorsak öyle yapalım. Drawer'da çok fazla biriktirebiliriz. Şöyle bir tane fluid drawer alıyorum. Bunun içerisine koyabiliyor muyum? Sanırsam koyamıyorum. Burada sanırsam bizim şuradaki source cell'lerden yapmamız gerekiyor. Şöyle bakarsak bunlar içerisinde source'u depolayabiliyor olarak gözüküyor ve iki yüz elli altı binlik depoları var. Bunu bir yan tarafa ekliyorum. Şimdi ne gerekiyormuş? Bir tane cell housing gerekiyormuş. Onun haricinde normal bizim Applied'ın cell'leri. Burada kullandığımız şeyler olarak düşünebilirsiniz bunları. Şimdi cell housing'i nasıl yapıyoruz ona bir gelelim. Enchanting apparatus gerekiyor bize. Hemen geliyorum şöyle bunu craftlıyorum. Bunun etrafında şöyle tekrar bir bakalım kaç tane istiyordu. Şöyle bakarsak iki, dört, altı ve sekiz tane toplamda pedestal istiyor. Hemen geliyorum şöyle pedestal yazıyorum. Şundan sekiz tane yapacağım. Bunu zaten daha önceki bölümlerde yapmıştık. Şöyle yedi tane daha yapıyorum. Daha sonra bunları da küçük haline çeviriyorum. Şimdi bu Enchanted Apparatus'un altına bir şey daha koymamız gerekiyor bizim. O burada yazıyor mu bilmiyorum ama buradaki Arcane Core'dan koymamız gerekiyor. Bundan da yaptım. Burası da tamam. Şimdi biz bunları nereye kuruyorduk? Bu arada bunların task'i de varmış. Ne tarafta acaba bilmiyorum ama task'i de varmış. Şimdi şu taraflara kursak mı diye düşünüyorum. Buralar çok karmaşık oldu. Şu tarafa da büyük ölçüde botanya alanı yaptık. Bu tarafa da kuramayız. Yani bunlar muhtemelen bizden source da isteyecek. O yüzden mesela şuradaki kısmı çok kullanmıyoruz. Hatta mesela şuradaki boşluğa koyabiliriz. Yani artık boşluk bulmakta da zorlanıyoruz. Şöyle yapsak, gerçi bu bir blok alta koyulması gerekiyor. Şöyle yaptım. Üzerine bunu koydum. Bunun etrafına arcane platformları koyacağız ama bunu nasıl koyuyorduk? Sanırsam şöyle dümdüz koysam oluyordu galiba. Böyle kabul eder mi acaba? üç blok içerisinde olması gerekiyor. Tamam, üç blok içerisinde. O zaman bunları daha düzgün koyalım. Şöyle koydum. Toplamda sekiz tane buralarda var. Şimdi recipe'sini ayarlama kısmına geldi. dört tane gold oldukça kolay. Burada Manipulation Essence istiyor. Bu da bizim daha önce yaptığımız Imbuement Chamber Craft'ı. Bundan da kaç tane yapacakmışız? iki tane yapacağız. Bunu otomatikleştirmeye gerek yok ve soracağım. Ortadaki kısımda bu. Ben bunları bir hemen craftlayayım çünkü craftları beklemeyelim. Şimdi gerekli malzemeleri elde ettik. Bu arada ortaya ne koyuyorduk ona dikkat etmedim. Ortadaki malzemeyi unuttuk, onu da yapalım. Şöyle geliyorum. Buradaki ortadaki malzemeyi de şöyle craftlatayım. Burası tamam. Şimdi iki tane source gem. Daha sonra dört tane gold. Daha sonra şuradaki manipulation essence'lar ve ortaya da artık bunu koyduğum zaman yakınlarda yeterince source yok dedi. Yani biraz daha source'a ihtiyacımız varmış. Hemen geliyorum. Ne kadar source istiyor acaba, yazıyor mu burada? iki bin istiyor. Tamam, oldukça kolay. Şunu alsak yeterli olur bize. Şuraya da daha fazla source jar koyayım. Burada oluşan şeyler boşa gitmesin. Hemen geliyorum şöyle yakınlarını bir tarafa. Yani şuraya da koyabiliriz. Çok önemli değil yeri. Bunu koyuyorum. Gördüğünüz gibi yavaştan craft'ı başlayacak bu. Bunun içerisindeki source'u da çekti. Şimdi bunu maksimum seviyede kullanmak bence çok daha mantıklı olur. Şöyle iki yüz elli altı binliği yapmamız lazım o yüzden. Daha düşüğünü yaparsak yine depolayabiliriz ama ne kadar yüksek o kadar iyi bence. Şuralarda tekrar tekrar çalışsın diye aslında buradaki şeyleri de biraz azaltabiliriz. iki yüz elli altı tane mesela bundan aldım. Bunları sildireceğim.
Şimdi o zaman ben geleyim sisteme şuradaki iki yüz elli altı K'lık neredeydi o? Şuradaki arkadaşı öğreteyim. Daha sonra devam edelim. Bu arada altmış dört K'lığa kadar zaten öğretilmiş durumdaymış. Hemen şöyle iki yüz elli altı K'yı öğrettim. Bunu da craft'a başladım. Burası tabii ki de bir miktar uzun sürebilir. Şuradaki arkadaşları kullanarak craftları yapacak. Şimdi buraya şöyle bir şey yaptım. Buradaki arkadaşı alt tarafa aldım. Gördüğünüz gibi alt tarafı da aktarıyor. yetmişti, yetmiş iki oldu. Böyle yavaş yavaş burayı arttıracaktır. yetmiş altı oldu mesela. Ona da bir tane import bus bağladım. Import bus da sisteme oradaki şeyleri çekecektir. Şimdi iki yüz elli altılık craft'ımız geldi. Şöyle bunu artık craftlayabiliriz. Bunu da craftlıyorum ve buranın içerisine koyuyorum. Artık gördüğünüz gibi burayı yavaş yavaş doldurmaya başladı. Şurayı açarsak şöyle source yazıyorum. Burada da source'umuzu görebiliyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi onu yaptığımıza göre artık şuradaki kısma geçebiliriz. Superheated yapmış mıydık daha önce hatırlamıyorum bir şeyi. Bir bakalım şu tarafta hiç superheated var mı? Sanırsam yapmamışız ama şöyle burada kolay bir yöntem var. Biz buradaki arkadaşa Refined Fuel verirsek, yani termalde şurada üretiyorduk hatırlıyorsanız, bayağı bir üretmiştik hatta. Depoluyorduk burada, bir bakalım ne kadar olmuş içerisinde. iki bin kovalık burada içerisinde Refined Fuel olmuş. Bu Refined Fuel'i verirsek superheated hale geliyor bizim Create'in Blaze Burner'ları. O yüzden sadece ne yapacağız burada? Şöyle bakarsak tekrar şuna bir bakalım. Şuradaki straw'dan yapacağız. Şöyle straw yazıyorum. Bunun yapımı vardır umarım burada. Var aynen. Bambu. Daha önce yapmıştık gibi hatırlıyorum bunu ama yani bu seride mi yapmıştık, başka seride mi yapmıştık tam emin olamadım. Şuradaki rolling pin'in içerisine atıyorum. Bu bambuyu straw'a çeviriyor. Bunu aldık. Burası tamam. Şimdi artık Blaze Burner'ı Liquid ile çalışacak hale getirebiliriz. Abi doğru, biz şurada yapmıştık zaten. Hatırlıyorsanız şurada böyle bir şey vardı. Bunu ne için kullanıyorduk? Şuradaki Lumium Essence'ı yaparken kullanıyorduk. Aynen. Tamam. Sadece ben hatırlayamamışım. Yani şuraya yine aynı şekilde bir tane Blaze Burner sistemi yapacağım. Daha sonra buradaki mixer falan yapacağım. Şimdi şuranın kurulumunu yaptım. Alttaki Blaze Burner'a yine alt tarafından sıvısını verdim. Şimdi sadece ne kaldı burada? Exportları ayarlamak kaldı. Yine aynı şekilde ben burada yaptığım gibi yapacağım. Şimdi bunun içerisine crafting cart koyuyorum. Kapasite koymam gerekecek, onu almadım. Şöyle capacity yazalım. Bir tane capacity kart alıyorum. Bunu da koydum. Onun haricinde şöyle accelerator koyabiliriz. Şimdi bunların içerisine ne koyacağız? Birincisi Enrichment Carbon, ikincisi Basalt Powder, üçüncüsü de buradaki sıvıdan koyacağız. Basalt Powder'ın autocraft'ını biliyor muyuz? Emin değilim. Ona bir bakmam lazım. Aynen biliyormuşuz. Gayet güzel. Şimdi gerekli şeyler gördüğünüz gibi buraya gelmeye başladı. Sadece source kısmı gelmiyor nedense. Acaba source'u biz yanlış mı depoluyoruz? Bunu koysam craft'ı yapacak mı? Ha, bunu koyamıyorum bile. O zaman yanlış source bu. Diğer source'u nasıl yapacağımızı bilmiyorum açıkçası. Şunu bir öğrenmem lazım benim. Çünkü burada bakarsak mesela şuradaki arkadaştan bu yapılır diyor. Bunu tıklıyorum. Buradaki arkadaştan bu yapılır diyor. Yani birbirinin aynısı. Starbuncle Mania moduna ben bir bakayım nasıl çalışıyor, ona göre yapalım. Tamam, yapımını öğrendim arkadaşlar. Şöyleymiş, hatta görev kısmında da varmış. Şuradaki arkadaştan yapayım dedim. Source yazınca böyle neler çıkıyor diye baktım. Starbuncle Mania modunun sadece buradaki bloğu dikkatimi çekti. Bunu yaptım. Şimdi buradaki bir source jar'ın içerisine sıvıyı koyduğum zaman Liquefied Source Jars'a otomatik olarak çeviriyor. Buradaki görevi istiyormuş yani bizden. Bunu da aldık. Zaten şurada chapter ilerlemesinde varmış. Burada direkt bakabilirsiniz. Eğer gözünüze çarpmadıysa. Yani bunun otomasyonunu nasıl yaparız? Onu da şöyle yaparız. Bunları acaba direkt Fluid Drawer'a depolayabiliyor muyuz? Bir de ona bakalım. Şöyle koydum. Aynen bunu direkt depolayabiliyormuşuz. Gayet güzel. Yani bundan istediğimiz kadar elde ederiz o zaman. Şunu bir kırıyorum. Şimdi bunları nereye kuralım? Ya ekstra source da depoluyoruz ama burada Çevrilmiş source'u da depolayalım diye düşünüyorum. Onu da o zaman gelip şuradaki kısmın yakınlarına bir yere kurabiliriz. Mesela nereye kuralım? Yani buralarda çok karmaşık oldu ama şu arka tarafa şuraya bir yere saklayabiliriz. Ne yapıyorum? Bir tane source jar. Daha sonra bunu koyuyorum. Daha sonra Fluid Drawer'ı buraya koyacağım. Bu üçünü yan yana koydum. Şimdi buna exporter'la beraber source verdiğim zaman buradaki arkadaş source'u direkt alıp ihtiyacımız olan şeyi çevirmesi lazım. Şöyle geliyorum. Buraya bir source yazayım. Source'u acaba buraya neyle, ha, şuradaki şeyle tanımlayabilir miyiz? Olmadı. Source'un kendi sıvısı yok ki ama nasıl tanımlayacağım ben onu? Şöyle yapalım. Buraya geldim. A'ya bastım. Yan tarafa ekleyebiliyor muyum? Yan tarafa da ekleyemiyorum. Çok garip yani. Bunu nasıl tanımlayacağım ben? Burada şöyle bir şey yaptım. Şöyle şu tarafa gelelim. Buraya bir tane tankın yanına source jar koydum. Source jar'ın yanına bir tane storage bus koydum. Bu storage bus'ın içerisine şöyle içerisinde herhangi bir sıvı varken şuna tıkladığınız zaman içerisindeki sıvıyı çekiyor. Bu şekilde öncelikle buraya koyacak şekilde ayarladım. Buraya da artı bin priority verdim. Yani önceliği bin. Önce gelen source'ları buraya aktarıyor. Buradaki source'lar nereye gidecek? Buradaki arkadaşa gidecek. Daha sonra buradaki arkadaşı dolduracak. Sadece ne eksik? Bir tane puller upgrade eksik buranın içerisinde. Bu taraf hangi tarafmış? East tarafıymış. Hemen puller'ı takıyorum. Bunu da east olarak ayarlıyorum. Şöyle içerisinde sıvılar dolmaya başladı. Şimdi buraya çok fazla netherite upgrade takarsak bu sefer ne olur? Buranın içerisinde çok fazla sıvı tutacağı için hiç source biriktiremeyiz. Şöyle bir bakalım. beş Sonic kova. Şimdilik idare eder sanırsam. Zaten burası ona göre de yavaş çalışıyor. Yani çok hızlı çalışmıyor. Bizim source üretimimizi hızlandırmamız lazım muhtemelen buranın daha hızlı çalışması için. Şimdilik böyle bırakalım. Geliyorum burayı kilitliyorum. Daha sonra burayı nereye linkleyebiliriz ona bir bakalım. Sanırsam şuradaki arkadaşa linkleyebiliriz. Bunu da sistemde görelim, neden olmasın. Şöyle linkledim. Artık sistemde source yazarsak gördüğünüz gibi burada Liquefied Source da var. Bunu elimizde almamızı istiyor mu bilmiyorum ama bunu artık kullanarak bir şeyler craftlayabiliriz. Hatta buradaki export'un içerisine gördüğünüz gibi kendisi göndermiş bile ve Shadow Essence'ı craftlamış. Şöyle bir kovalık Shadow Essence'ı buradan alıyorum ve filtre olarak tanımlıyorum. Yine aynı şekilde bir tane Fluid Drawer ve Puller Upgrade ile beraber buradaki şeyleri de çekeceğiz. Şöyle geliyorum, Puller Upgrade craftlıyorum. Onu da şöyle yapacağız. Buraya koydum. Daha sonra bunu koydum. Bunu açtım. Arka tarafından çek diyeceğim buna. Şöyle arka tarafı ne tarafına denk geliyor ona bir bakalım. South tarafına denk geliyormuş. Yani South yaptığım zaman gördüğünüz gibi sıvıyı çekiyor. Buna da bir tane upgrade takabiliriz. Yine burası da beş yüz on iki kovalık olsun. Şöyle upgrade'ini taktım. Daha sonra bunları kilitleyelim ve sisteme bağlayalım. Artık buradaki Shadow Essence'ı da sistemde görebileceğiz. Bir adımımız daha tamamlanmış oldu bununla beraber. Şimdi Shadow Essence'ı ne için kullanıyorduk ona bir bakalım. Shadow Essence'ı Pixie Dust'la birleştirdiğimiz zaman bize buradaki arkadaşı veriyormuş. Yine aynı şekilde Super Heated gerekiyor. Yani şuradaki sistemden bir kere daha yapacağım. Ama bunu durmadan ürettirmeyeceğim. Bunu ben neye çevireceğim? Autocraft'a çevireceğim. Şöyle geldim, bir tane Pattern Provider aldım. Buradaki arkadaşları zaten ayarladım. Şimdi burada kablo ne tarafta var acaba onu bilmiyorum ama bir Applied kablosuna ihtiyacım var. Şurada varsa yakınlarda bir yerde vardır zaten. Aynen yani şuranın alt tarafında var. Geliyorum mesela şurayı kıracağım. Şöyle çekelim. Buraya bir Pattern Provider koyalım. Şimdi Pattern Provider buranın içerisinde gerekli eşyaları verecek. Onu bir ayarlayalım. Biz ne yapıyorduk? Shadow Essence'dan şöyle kullanımına basıyorum. Essence of Darkness yapıyoruz. Buradan Pattern Terminal'e geliyorum. Bu ne ya? Niye böyle çıktı bu? <laughs> Neyse. Şuraya tıklıyorum.
Şimdi Shadow Essence alıyor, Pixie Dust alıyor, bundan üretiyor diyor. Tamam, bunu yaptık. Bunu geliyorum buradaki arkadaşın içerisine koyuyorum. Şimdi burada birden fazla recipe craftlayabiliriz. Sadece bir tane craftlamamıza gerek yok. Sadece ne yapacağız? Şuradaki oluşan recipe'leri sisteme geri çekmemiz gerekiyor. Onu da laser node'la yapalım hadi. Şu üst tarafa koyayım. Daha sonra şunu şuna. Daha sonra bu ikisine ihtiyacım var. Şöyle yaptım, böyle yaptım. Şimdi neden laser node'la yaptım? Çünkü birincisi sıvı da çıkabilir buradan. Ya da item da çıkabilir. İkisini de çektirmek istiyorum ben. Gerçi böyle yaparsak craft tamamlanmadan eşyaları çeker değil mi? O zaman filtre tanımlayacağız buna. Şimdi bunu çekeceksek sadece bunun filtresini tanımlamam lazım benim buradaki item karta. O zaman şöyle yapalım. Şuradan bir tane filtre alıyorum. Down diyorum, bunu açıyorum. Bunun içerisine filtreyi tanımlıyorum. Daha sonra bu filtreye de bunu koyuyorum. Hızlandırabiliriz, çok sorun değil. Şuradaki alt kısımdan da eşyaları sisteme göndereceğiz. Şimdi gelelim bunun craft'ını bir isteyelim. Neydi bu? Essence of Darkness. Şöyle geldim, bir tane isteyeceğim bilerek. Gördüğünüz gibi sıvı geldi, Pixie Dust geldi. Bunları craftladı, geri sisteme gönderdi. Ve buradaki craft tamamlanmış oldu. Buradaki bir adımı daha tamamlamış olduk. Şimdi bu adımı bununla devam ettireceğiz. Bunun için tabii ki de Light Essence da gerekiyor. Yine aynı şekilde Light Essence için de buradaki Refined Mixture yapacağız. Yani bunun craft da kolay, sadece şuradaki makineyi ayarlamak kaldı. Ben şunun gibi bir tane daha craft buraya ayarlayayım. Şimdi gerekli şeylerin ayarlamasını yaptım. Gördüğünüz gibi Refined Mixture da oluştu. Bunu bir alıyorum. Şuraya filtre olarak tanımlıyorum. Sadece şuraya bir tane Puller Upgrade eksik yine. Puller Upgrade'ini taktık. Burayı bir açalım. Ne diyorduk? South diyorduk. Gayet güzel. Bir tane de Netherite Upgrade ile beraber bunu da hem kilitleyelim hem de sisteme gösterelim. Şöyle geliyorum, kilitliyorum, sisteme tanıtıyorum. Burası da tamam. Artık bunu da autocraft'larda kullanabiliriz. Yani bununla beraber de artık ne yapacağız? Şöyle bunları silelim. Şuradaki arkadaşı yapabileceğiz. Hemen geliyorum. Şuradaki terminali açıyorum. Light Essence diyorum. Artı diyorum. Pixie Dust artı bundan. Bundan yapılıyormuş. Tamam. Bunu da geliyorum buradaki crafting kısmına atıp burada neydi o? Light Essence'tı. Şöyle light yazalım. Bir tane de bundan isteyelim bakalım. Sistem yapabilecek mi? Gördüğünüz gibi buraya attı. Craftladı. Sadece gerekli şeyi çekmiyor. Onu da çünkü buraya tanımlamadık. Burada down kısmından geliyorum. Şuraya tanımlıyorum. Buranın içerisine atayım. Craft tamamlanmış olsun. Light Essence'ı da bu şekilde elde ettik. Burası da tamam. Bu ikisini autocraft olarak elde ettik. Şimdi artık bunları kullanarak biz bunları enrichlamamız lazım. Şimdi Dark Essence'da Light, Light Essence'da Dark yapılıyor. Yani bir kere kendimiz elle yapacağız. Daha sonrasını full otomasyonu bırakacağız. Ben burada yanlış hatırlamıyorsam onlar için yer ayarlamıştım. Mesela şuradaki iki tane yer boş. Bunlara istediğimiz craftları koyabiliriz. Şimdi geliyorum şöyle. Şunları bir sileceğim. Şunu da silelim. Şu ikisinin craft'ını ayarlama kısmına. Tabii ki de buradaki sıvıları kaldırıyorum. Essence of Light'tan Enrichment kısmını yapıyoruz. Aynı şekilde Darkness'tan da Enrichment kısmını yapıyoruz. Bu ikisini ekledik. Mesela şuradaki boş olan kısım. Burası Light olsun, burası Darkness olsun. Şöyle alt taraflarını açacağım. Şimdi bunun üst tarafına ne diyeceğiz? Daha önce de ne demişiz ona bir bakalım. Unuttum açıkçası. Burada filtre ile beraber bir şeyler koymuşuz. Şimdi Üst tarafı diyorum. Item card koyuyorum. Burayı açıyorum. Filtresini koyuyorum. Başka bir şey koydu mu? Koydu maalesef. Onu sildirdim. Buraya Enrichment Light'ı koyacağız sanırsam. Up dedim. Buraya bunu koydum. Şimdi AutoCraft olmadığı için henüz gelmiyor ama birazdan gelecek. Şöyle aynı hatayı tekrar yapmayalım. Şuraya bir filtre tanımlayayım. Ondan sonra üst tarafına koyayım. Şöyle yaptım. Buraya da ihtiyacımız olan şey gelecek. Şimdi bunları tabii ki de buradaki sisteme de göstermemiz lazım bizim. Şöyle geliyorum. altmış dört bundan. altmış dörtten de bundan diyorum. Henüz craftlamıyor. Neden? Çünkü öncelikle birer tane bunlardan craftlamamız lazım. Mesela buranın içerisinde ben şuradaki Darkness'ı attım. Bu tarafa geldi. Aynı şekilde diğerinin içerisinde de sanırsam Light'ı atacağım. Bu da geldi. Şimdi bunların acaba şeyi mi yanlış? Yüzleri mi yanlış? Çünkü içerisine bir şey çekmedi. Aynen yüzleri yanlış. Şurayı bir sıfırlıyorum. Altı ekstra diyorum. Arkaya input ve output diyorum. Auto eject'i açıyorum. Sanırsam craft yapıp yolladı. Burada Darkness gördüğünüz gibi daha fazla var. Şimdi aynı şeyi buraya da alt taraf ekstra, arka taraf input ve output, auto eject on. Yani buralar kendi içerisinde döngü yapıp durmadan orada gerekli şeyleri craftlayacaktır. Burası Darkness çoğaltacak, burası Light Essence çoğaltacak. O şekilde gidecek. Tabii ki de Pixie Dust otomasyonumuz yok şu anda. Pixie Dust'ımız olmadığı için bir yerden sonra durdu. Şimdi Pixie Dust'ı nasıl yapacağız? Buraya bir tane dropper koymamız lazım. Onu da mesela şu arka tarafından verelim. Böyle koysam bu tarafa bakıyor. Tam terse bakmasını istiyorum. Yani şöyle koysam aynen doğru kısma bakıyor. Buranın içerisine dropper koyacağım. Dropper'a bir şey tanımlamamıza gerek var mı? Sanırsam yok. Şöyle koyduk. Buraya bir tane pattern provider tanımlayıp diğer Pixie Dust'ın da autocraft'ını öğretebiliriz. Şöyle pattern provider'ı aldım. Buraya koydum. Şuraları birbirine bağlıyorum. Burası da tamam. Sadece buraya autocraft ayarlama kısmı kaldı. Hemen şöyle geldim. Crafting Manager'ı açtık. Şöyle artı yapıyoruz. Mana Pearl'den Pixie Dust elde ediyorsun diyorum. Geldim buranın içerisine koydum. Artık otomatik olarak buradaki kısımda çalışıyor olması lazım. Bir bakalım. Kendimiz bir elle isteyelim. Böyle Pixie yazsam, bir on tane yap desem buraya atacaktır. Benim magnetim açık mı? Kapayım bir magnetimi. Sanırsam Ender Pearl çekti şuradan. Onu da bir buraya geri bırakayım. Şimdi gördüğünüz gibi Pixie Dust'ları buraya atıyor. Sadece bunları toplayıp sisteme eklemek kaldı. Onun için de ne kullanacağız? Advanced Item Collector kullanacağız. Şöyle geliyoruz. Bir tane daha Advanced Item Collector yapalım. Şöyle geliyorum, bir tane Advanced Item Collector craftlatacağım. Sanırsam buradaki bizim autocrafter'larımız da dolmaya başladı. Bayağı bir şey otomatik craftlıyoruz. Onların da sayısını arttırırız tabii ki de. Şimdi Advanced Item Collector'ı aldım. Şuraya koyacağım. Sadece filtre olarak da ne belirliyorum? Buradaki Pixie Dust'ı belirleyeceğim. Şöyle yaptım. White Dust, Pixie Dust dedim. Burası da tamam, artık doğru şeyleri çekecektir. Bunları sisteme atalım. Ne olur ne olmaz sistemde belki takılmıştır diye. Çünkü üzerimize aldığımız oldu. Burayı sıfırlamak istiyordum ki yapmış gibi gözüküyor. Şimdi gelelim şu tarafa bir kontrollerimizi yapalım. Bu arada manayı bitirme hızımıza bakın. Yok ettik manayı. Şimdi burası şimdi ilk önce Light Essence'ları yaptığı için burayı niyeyse bitirememiş. Keşke Light Essence'ları da o tarafa yollasan. Şimdi şundan bir on tane craftlatacağım. Craftlayabiliyor. Böyle yedi tane oldu, bunları aldık. İkisi aynı yerde craftlandığı için öncelik mesela buna verdiyse bunu yapıyor. O yüzden biraz sıkıntı olabiliyor.
Şöyle buranın içerisine atıyorum. Burayı da gördüğünüz gibi doldurmaya başladı. Oraya doldurduğu için burayı dolduruyor falan. Yani birbirini dengeleyecek bunlar günün sonunda. Şimdi Light Essence ve Dark Essence otomasyonunu yaptık. Sadece bunlardan birer tane almamız gerekiyormuş. Şöyle bir tane bundan, bir tane bundan alıyorum. Buradaki görevler de tamamlandı. Şimdi artık sanırsam Wither Skeleton Skull yapabiliyoruz. Dark Essence ile beraber Skeleton Skull'u geçirdiğimiz zaman Wither Skeleton Skull oluyormuş. Hemen gelelim buraya, bunu da öğretelim. Skeleton Skull da şöyle yapılıyor. Bone Block'tan yapılıyor. Hemen bunu öğretiyorum başta. Bone Block'u öğretiyorum. Bunu elde etmenin kolay bir yöntemi var mı açıkçası bilmiyorum. Ya da bu satılıyor muydu onu da hatırlamıyorum. Ona bir bakarım. Aynen şurada bone satılıyormuş. O yüzden çok da kemiklik bir sorunumuz yok. Şimdi bunları blok olarak çevirmeyi şuraya ekleyeceğiz. Burası doldu, şuraya ekleyelim. Diğerini de buradaki arkadaşa ekleyeceğiz. Buradaki arkadaş genelde dolu oluyor. Çok işi oluyor ama bu seferlik sanırsam işi yok o kadar. Skeleton Skull'u ekledik. Bu arada sen ne satıyorsun? Önemli bir şeyin var mı? Sanırsam yok. Artık şuradaki Skull'u gelip nereye koyacaktık? Şuradaki arkadaşı koyma resmisini de ayarlayabiliriz. Dark Essence'ı kaldırıyorum. Birebir diyorum. Nereye koyacağız? Dark Essence nerede var? Şurada var. Buradaki kısma koyacağız. Geliyorum buraya ekliyorum. Artık Skull yazarsam buraya Wither Skeleton Skull'u gördüğünüz gibi yapabiliyoruz. Ne eksikmiş? Bone meal eksikmiş. Hemen onu da öğretelim şöyle. Bone'dan Bone meal yapılıyor diyelim. Bunu daha gelelim hemen şuradaki kısma ekleyelim. Tekrardan bir Skull isteyeceğim üç tane. Gördüğünüz gibi Wither Skeleton Skull'u yapabiliyoruz. üç tane Wither Skeleton Skull'umuz geldi. Şuradaki kısımda bir adım daha ilerlemiş olduk. Tabii ki de Wither Builder ve buradaki Mob Crusher ile beraber yaptığımız zaman çok kolaylıkla bunu öldürebileceğiz. O yüzden şöyle yapalım. Neler eksikmiş bir bakalım. Şöyle craftlayabildiğimizi bir craftlatalım. Pink Slime. Biz bu tarafta Pink Slime otomasyonu yapmamışız sanırsam. Onu diğer modpack'te yapmıştık. O zaman önümüzdeki bölümde Industrial Foregoing'in Pink Slime otomasyonunu yaparız. Burada sadece latex'ini yapmıştık. Pink Slime'ını yaparız, Wither spamlarız, Ether gazı yaparız. Yani Industrial Foregoing'den daha fazla ilerlemiş oluruz. Bu bölümlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.